Arkadaşlar merhaba, Kripto Hasan kanalıma hoş geldiniz. BİTCOİN anlık olarak 20.000 doların üzerine çıkmayı başardı. Piyasa anlık olarak yeşillense de burada korku ve açgözlük endeksi hala oldukça korku bölümünü gösteriyor arkadaşlar. Piyasada hiçbir şey düzelmiş değil. Dünya makroekonomide işler daha da kötüye gidiyor. Peki bunlar kripto alemi için kötülük devam ediyor mu? Gelecekte kripto alemi geleceğe nasıl adapte olacak? Bunları konuşacağız arkadaşlar. HALVİNG dönemlerinden bahsedeceğiz. O zaman zaman kaybetmeden ekranımı sizlere yansıttım arkadaşlar. CoinMarketCap'ten başlayıp ekranların terminallere ve Bitcoin'in HALVİNG yarılanmaları ile ilgili konuşacağız. Daha sonrasında korku ve açgözlük endeksine bakıp Bitcoin'in grafiğine bakacağız arkadaşlar. İlk öncelikle her geçen gün kripto paralar adetleri çoğalıyor. Bunlar uçuk rakamlara geldiğinde bir regülasyonla karşılaşacağız dedik. Kripto aleminde regülasyon deyince korku piyasaya hakim oluyor. Aslında regülasyonlardan korkacak bir şey yok. Aslında bizi korumak adına altına yatırımcıları borsada korumak adı altında yapılan düzeltmelere, yasal düzeltmelere regülasyon diyoruz arkadaşlar. Piyasaya baktığımızda 960 milyar dolarlardayız. Oldukça 1 trilyon doların altına indik. Kayıplar devam etse de BİTCOİN arkadaşlar 18 ve 19 bin bandındaki kanaldaki harika duruşunu gerçekleştiriyor. Bazı veriler oldukça aşağıya bassa da kendini düşürse de BİTCOİN 19 bin dolarlarda görmek beni mutlu ediyor arkadaşlar. Harika bir performans sergiliyor. Şimdi arkadaşlar baktığınız zaman çoğu böyle acemi yatırımcılar, yeni girenler oldukça zararda. Profesyonel anlamda yatırım yapanlarda da kısmi olarak zararda olan insanlar var arkadaşlar. Yatırım yaptıysanız zararı görmeden karı asla göremeyeceksinizdir. Buradaki zarar size tecrübe kesinlikle katacaktır arkadaşlar. Buradaki zarar hamlesinde, zarar portföyündeyken nasıl bir hamle yapıp neler yapmanız gerektiğini gün geçtikçe daha iyi hep beraber anlıyoruz arkadaşlar. Fakat zarar olmadan kâra kesinlikle gidilmiyor. Burası önemli bir bölge. Baktığımız zaman yeşillenmenin ardından BİTCOİN %40'lık hakimiyetini hemen toparlayıp pozitif anlamda %40'lık hakimiyetin üzerine çıkmış başarıyor arkadaşlar. Oldukça BİTCOİN burada pozitif duruyor. 20.000 dolarların üzerinde BİTCOİN. Ethereum ise 1353 dolarların üzerine çıkmayı başardı. Hemen arkadaşlar şöyle genel terminale baktığımızda piyasa genel anlamda yeşillenme pozisyonunda devam ediyor. Diğer terminalimize daha detaylı bakalım. Piyasa çok yeşilli olarak göreceğiz arkadaşlar. Fakat burada çok da pozitif olmanın bir anlamı yok. BİTCOİN söylediğimiz gibi 20.000 dolarların üzerinde günlük olarak %4'e yakın bir değer kazandı. BİTCOİN için güzel bir çıkış arkadaşlar. Fakat bu 20.000 direncini kıracağız. Grafiklerde bunu detaylı o şekilde konuşacağız arkadaşlar. Fakat yeşillenme deyince hemen böyle çok pozitif anlamlara girmeye gerek yok arkadaşlar.
Bitcoin halving'i bizim için çok önemli. Blok yarılanmaları, blok ödüllenmeleri neydi arkadaşlar? Blok ödüllenmeleri her blok 210 bine geldiğinde arkadaşlar bloklar kapanıyor ve ödüller dağıtılıyor. İlk Bitcoin'e dağıtılan ödül 50 Bitcoin'de 50 BTC'ydi arkadaşlar. Bu blok yarılanmaları gün geçtikçe, yıllar geçtikçe arkadaşlar dağıtımı en son nerelere kadar? 3'lere kadar düşmüştü 50'lerden arkadaşlar. Bu şekilde 50-25 her 4 yılda bir yarılanma şeklinde ödüller dağıtılıyor arkadaşlar. Bitcoin arkadaşlar tamamıyla üretimi takriben ve resmi belgelerde de bu şekilde yer alıyor. 2140 yılında tamamıyla artık Bitcoin üretilmiş olacak. 21 milyon arzla sınırlı. Bütün dünyanın bilgisayarlarını toplasanız bir tane Bitcoin üretilmeyecek arkadaşlar. Zaten bir merkezi olmadığı, insanların bununla oynayıp bir fırsatçılığa çeviremeyecekler arkadaşlar. Bitcoin her zaman söylüyorum bu manada çok adaletli bir sistem. Birilerinin elinde değil yani arkadaşlar. Bundan dolayı blockchain bir okyanus olarak düşündüğümüzde arkadaşlar Bitcoin bunun içinde sadece bir damlaydı. Fakat bu damla dünyada öyle bir etki yarattı ki adeta bu damla tsunami'ye dönüştü arkadaşlar. Oldukça etkili bir şekilde Bitcoin ilerliyor. Artık şurada netiz arkadaşlar. Bitcoin'i işte yasaklama falan filan bu konulara kesinlikle giremeyecekler. Göreceksiniz videonun sonunda bunları daha da net konuşacağız. Halving'i konuştuk arkadaşlar. İlk dağıtımı 50 BTC'ydi. 25 vesaire diye düşerek her 4 yılda bir Bitcoin'in 210 bin blok yarılanmasında dağıtımlar gerçekleşiyor madencilerine. Evet arkadaşlar, halving dedik. Halving'de gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tane örnek halving verdik. Burada gördüğünüz gibi bir diğer halving'den bir diğer halving'e geri dönüş olmadı. Her halving'den sonra Bitcoin harika bir pump etkisi yaratıyor. Halving süremizde ne kadar? 575 gün kalmış. Bir sonraki halving'i arkadaşlar. Gördüğünüz gibi halving'de sağlam bir pump etkisi ve düzeltme sonrasında tekrarında uçuk bir pump etkisi yaratıyor Bitcoin arkadaşlar. Oldukça yıllar ilerledikçe Bitcoin kesinlikle uçuk rakamlara ulaşacağı zaten tahmin ediliyor. Bir diğer terminale baktığımızda 4. çeyrekte yani yıl sonuna doğru her zaman Bitcoin pozitif anlamda ilerlemiş. Bu yıl sonunda da arkadaşlar Kasım Aralık gibi pozitif bir etki etmesi bekleniyor. Fakat arkadaşlar biraz daha bu terminallerin dışına çıkarak bir şey söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi hep böyle 4. çeyrekte yani yıl sonuna doğru arkadaşlar Bitcoin'e pozitif anlamda gitmiş. 700 TL bazında konuşalım. 763 767 TL'den Düşüşünü gerçekleştirdi. 300 TL'lere kadar düşmüş. Yani mükemmel bir geri çekilme olmuş. Sonrasında arkadaşlar 300'den sonra yıl bazında konuşacak olursak 2013'te 767 TL, 2014'te 300 TL, 2015'te 434 TL, 2016'da hızlı bir pump yaparak arkadaşlar 998 TL'lere kadar yükseliş gerçekleştiriyor. Sonra 2017'de arkadaşlar mükemmel bir yükselişte 14.000 TL'lere kadar Bitcoin çıkış sağlıyor arkadaşlar. Sonrasında 3000 TL'lere kadar düşüyor ve sonrasında 7000 TL ve sonrasında hızlı bir çıkış yapıp 29.000 TL'lere kadar yükseliyor. Daha sonrasında da 46.000 TL'lere TL bazında gördüğünüz gibi arkadaşlar Bitcoin hep yıl sonlarına doğru böyle bir agresif yükselişler gerçekleştiriyor. Bitcoin'de arkadaşlar ben yıl sonunda umutlu muyum? Bitcoin burada bir atak gerçekleştirebilir geleneksel anlamda, fakat dünya makroekonomide oldukça sıkıntılar var arkadaşlar. Avrupa bölgelerinde birçok banka sıkıntıda olduğunu belirtiliyor. Bununla ilgili çok sağlam dedikodular dönüyor arkadaşlar. Resmiyete dökülmediği için bunları konuşmuyoruz. Bir sonraki videoda bu bankaların çöküşüyle ilgili detaylı konuşacağız arkadaşlar. Sonrasında korku ve açgözlük endeksi söylediğimiz gibi oldukça dip seviyelerde, kırmızı bölgelerde arkadaşlar oldukça gerçeği yansıtan bir terminal. Burada korkan yatırımcı oldukça baskın bir şekilde kalıyor. İnsanlar girim noktasına değil arkadaşlar. Söylediğimiz gibi korku ve açgözlük endeksinde korku oldukça baskın kalmış arkadaşlar. Geçtiğimiz ayda böyleydi. Geçtiğimiz haftada, geçtiğimiz ayda baktığımızda 20, anlık olarak da 20. Yani bir ay içerisinde olduğumuz üzere bir aylıkta da korku oldukça bastırmış. Yaklaşık 11 aylık sürede Bitcoin oldukça düşüş performansını gösteriyor arkadaşlar. Hızlıca Bitcoin'in grafiğine bakalım. Grafiğimizi çizdik, hiç bozmadık arkadaşlar. Olumlu kanaldan yukarı çıkıp fakat bu çıkışların ters bir dönüşü en fazla çıkacağı 25.000 bölgesini konuşmuştuk. Oradan sonra söylediğimiz bölgeden sert bir şekilde geri döndü. Anlık olarak sıkışan bir kanalımız vardı. Burayı gösterdik. Bu kanalda arkadaşlar hiç değiştirmiyorum ki iyi bir şekilde anlayalım diye. Buradaki kanala gireceğini, bu kanaldan çıksa da bu kanalın tekrarında içerisine gireceğini konuşmuştuk. Şu daireyi görüyorsunuz arkadaşlar. Daire anlamında pozitif anlamda yukarı çıkmıştı. İnsanlar tekrarında Bitcoin uçuyor kaçıyor videoları yaptı. Fakat burada söylentimiz neydi? Kesinlikle arkadaşlar kanala geri dönecek dedik. Ne zaman konuşmuştuk bunu? 27 Eylül'de tekrarında arkadaşlar 28 Eylül'de kanala girmeyi başardı. Şimdi aynı senaryo tekrarında gerçekleşti arkadaşlar. An itibariyle Bitcoin 19.500 direncini kırarak kendini yukarı atmaya başardı. Anlık olarak 20.000 dolarların bir tık üzerinde arkadaşlar.
Burada hemen başlıyorlar. Bitcoin uçuyor kaçıyor. Ayı sezonu bitti. Boğa sezonu geldi. Boğa sezonu arkadaşlar gelmedi. Yıl sonundan sonra gelme ihtimali olsa da küresel anlamda dünya çapında makroekonomi oldukça sıkıntılı. Fed'in yorumlarıyla beraber arkadaşlar Bitcoin oldukça sıkışıyor. Fakat Bitcoin'i durduramayacaklar. Videonun sonunda buna değineceğiz. Bitcoin 20.000 dolarların üzerinde arkadaşlar anlık olarak geri döneceğini düşünüyorum. Çok pozitif anlamda arkadaşlar anlık bir pump etkisi gelirse 22.700 seviyesini geçeceğine inanmıyorum. Bu seviyelerden sert bir şekilde dump etkisi görebilir arkadaşlar Bitcoin. Tekrarında Bitcoin çıktığı kanala girecektir arkadaşlar. Sıkışan 19.500 ve 18.300 seviyelerine Bitcoin'in bu bahsettiğimiz kanala gireceğini tahmin ediyoruz arkadaşlar. Şimdiden bakın arkadaşlar, mumlar yukarı doğru giderken geri geleceğini söylemek çok zor. Çünkü Bitcoin çok sıkışık bir pozisyonda, patlama yaparsa mükemmel çıkışlar gelecektir. Burası önemli arkadaşlar. A coin'i B coin'i ne olacak diye soru sormayın. Bunun genel terminlerinin göstergesi Bitcoin'dir arkadaşlar. Bitcoin düşerken A coin'i, B coin'i, C coin'i anlık pump etkisi yaratsa da kesinlikle yükselmeyecektir. Bunlara emin olalım. Takip etmemiz gereken, Bitcoin almadıysanız dahil arkadaşlar Bitcoin'i takip etmeniz gerekiyor. Çünkü piyasayı hükmeden para Bitcoin arkadaşlar. Söylediğimiz gibi 17.000 dolar en alt çizgimiz var arkadaşlar. 17.000 dolar beklentim hala devam ediyor. Bitcoin pozitif anlamda yukarı gitse dahil arkadaşlar, ekranımızı kapattık. Yüz yüze devam edelim. Bitcoin yukarı dair gitse arkadaşlar 17.000 dolar beklentimiz 6 aydır söylüyoruz. Gerçekleşecek. Geçtiğimiz son 3 ayda gerçekleşmişti. Oradan hızlı bir şekilde yukarı döndü. Evet, boğa koşusu başladı diye birçok video çıktı. Fakat bu böyle değildi. Oradaki yorumumuz 25.500-26.000 bölgesine kadar en fazla çıkar dedik. Sert bir şekilde oradan tepki yedi ve düşüşünü devam ettirdi. Tekrarında 17.000 dolarlara değmedi. Kesinlikle arkadaşlar Bitcoin'in 17.000 dolarlara değeceğini söylüyorum. Burada bu söylenti üzerinde alım fırsatına girmemek lazım arkadaşlar. Bitcoin uzun vadede düşünüyorsanız şu an 20.000 dolarlardan da alım fırsatıdır arkadaşlar. Düşüş gelecek mi? Düşüş gelme ihtimali çok yüksek. Yatırım düşüş gelecek diye düşüşü beklemek pozisyon olarak çok yanlış arkadaşlar. Burada uzun vadeciyseniz kesinlikle arkadaşlar 17'den alınır, 20'den de alınır. En dibi bulmak size, yani bulmaya çalışmak size büyük kayıplar verdirecektir. İlk önce kararınızı verip ben yatırım yapmam gerekiyor mu? Yatırım yapacağım mı? Bu piyasada bulunup bekleyeceğim mi arkadaşlar? Zararı da karı da kabullenip bu piyasada olursanız kesinlikle kazançlı çıkarsınız. Fakat bu piyasada çoğu duyuntuyla koşup haftalık ve aylık kazanç olduğunu zanneden arkadaşlarımız büyük kayıplar verip piyasadan ayrılıyorlar arkadaşlar. Böyle yaparsanız kayıplarınız gitgide büyük olacaktır. Burada Bitcoin 20.000 doları üzerine çıkmışken arkadaşlar Fed faiz kararı ile ilgili Bazı toplantılar oluyor. Dün de olmuştu. FED işte acil bir toplantı yaptı diye ortada gezinen haberler var. FED acil toplantı yapmadı. FED bu toplantıları önceden de planlıyor. Ara toplantılar yapılıyor. FED'in açıklamaları, FED üyeleri oldukça açıklamalar yaptı arkadaşlar. Bu üyelerin açıklamaları FED faiz kararını sert bir şekilde devam ettirecektir. Dünya resesyona girse de arkadaşlar, girse de kelimesini kullanıyor. Aslında dünya resesyona girdi arkadaşlar. Bunu anlamak için Türkiye'nin ekonomisiyle çok ilgisi yok. Evet, ekonomi olarak zayıf noktadayız. Bunu kabul ediyoruz. Fakat arkadaşlar dünya çapında bir sıkıntı var. Ekonomi babında zaten Amerika'da da bu var. Amerika %10'luk bir enflasyondan bahsediliyor. Amerika %10 diyorsa bu enflasyon %20'dir arkadaşlar. Yani her ülke yaptığı gibi gerçek resmi rakamları vermiyorlar. Buradaki sıkışıklığı %10'dan arkadaşlar resmi verilere göre konuşalım. %10'daki enflasyonu %2'ye kadar düşürecek. Bu konuda çok kararlıyız. Dünyada resesyon olsa dahil, yani resesyon olsa dahilin kelimesini biraz daha açalım. Dünyada sıkıntılar çoğalsa da parasal daralmaya gideceğiz. Bu enflasyonun sonu ne olursa olsun, konu ne olursa olsun, fabrikalar kapansa dahil arkadaşlar sert bir şekilde işçi çıkarımı olsa dahil resesyonu devam ettireceğiz ve enflasyonu düşüreceğiz diyor. Ve bu bağlamda da gerçekten sert bir şekilde enflasyonu düşürmeye çalışıyorlar. Fakat arkadaşlar yapılan yanlış hamlelerden dolayı enflasyonu çok sert bir şekilde düşüremiyorlar. FED faiz arttırımını devam edecek. Bir yerde FED etkisiz kalacak. Dolar etkisini kaybettikten sonra doların endeksi düşecek arkadaşlar. Bu altına ve kriptolara oldukça pozitif anlamda yansıyacak. Buradaki kriptoların yükselişi başlarsa artık durdurmaya kimsenin gücü yetmeyecektir arkadaşlar. Çünkü insanlar geçtiğimiz boğa sezonundaki piyasadaki insanlardan şimdiki insanlar daha da yatırım odaklı, reklam odaklı. Önceki kriptoları duymadığımız yerlerde daha da çok duymaya başlıyoruz ve afiş afiş otobüslerin üzerinde, büyük plaza binaların üzerinde reklamları her geçen gün çoğalıyor ve bu bağlamda insanlar kriptoyu daha da araştırmaya başlıyor arkadaşlar. Yani kriptoda bir boğa sezonunda insanlar oluk oluk bu tarafa akacak. Harika bir boğa sezonu gelecek. Yalnız altını çizerek büyük harflerle söylüyorum arkadaşlar. Bu boğa sezonunu buradaki bu videoyu izleyen çoğu arkadaşımız göremeyecek. Çünkü çok sabırsızız arkadaşlar. Genel manada bu yatırım sisteminde arkadaşlar zaten borsanın mantığı neydi?
Sabırsızların sabırlara para aktardığı bir mekanizma arkadaşlar. İnsanlar işte bir ay diyor, işte söylentilere göre ne diyor? İşte bir ay sonra yükseliş gelebilir. Adam bir ayı bekliyor. 2 ay, 3 ay. 11 aydır düşüşteyiz arkadaşlar. Evet, sıkıcı bir dönem ama kesinlikle bu Borsa İstanbul'da da böyle, kriptoda da böyle, dünyanın her yatırım sisteminde de, Nasdaq'ta da böyle arkadaşlar. Yabancı borsalardan bahsediyoruz. Buradaki kilit nokta arkadaşlar, dünya yatırım sisteminde sabır. Yatıracaksın, bekleyeceksin arkadaşlar. Adı üzerinde yatırım. Yatırmak lazım arkadaşlar. Parayı yatırdığınız zaman orada bekletmemiz lazım sabırla. Amaca ulaşmadan oradan çıkış yapmamak lazım. Yani altındaki düşüş, gümüşteki düşüş sert olduğu zaman 1040-1050 TL bandından ne oldu? Sert bir şekilde 930'lara kadar çakılış gerçekleşti. Doların düşüşüyle beraber daha da sert düşüşler gördük. Dolar, altın, gümüş paritesinde. Buradaki düşüşlere yorumlar genel manada ne oluyor? Düşüş oldu, düzeltme oldu diyor. Kripto aleminde ufak bir düşüş geldiğinde zaten Bitcoin dolandırıcıydı söylemi oldukça yaygınlaşıyor arkadaşlar. Yani insanlar tam manasıyla kriptoyu anlamış, benimsemiş ve yatırım portföyünde görmüyorlar. Fakat insanlar burada oldukça geç kalıyor arkadaşlar. Bu videoyu izleyenler boğa sezonunu belki göremeyecek. Sabırsızlardan bahsediyorum arkadaşlar. Fakat bu videoyu izliyorsan kriptolarla ilgileniyorsundur. İlgileniyorsan şu anda treni erken yakalamışsındır arkadaşım. Yani burada yapmış olduğun yatırımı paran yoksa eklemeyeceksin. Pozisyonunu bozmadan burada beklemek senin oldukça yararına olacaktır. Sabırla beklemen sana büyük kazanç getirebilir. Zaten zarardaysan çıkmanın bir anlamı yok. Ürünü satmadığın sürece zararda değilsin arkadaşlar. Bu konuların detaylarına, bankaların çöküşüne, bankaların kriptoları kabullenmediği, şu anda kripto satmaya çalıştıklarını, Metaverse alemine kriptolarla bankaları beraberinde giriş yapıp reklamlarda kendilerini ön plana çıkarmalarını konuşacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.